Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım, bakıyorum, çim adam yapıyoruz. Ee, şöyle böyle mavi. Bunu döndürüyorum, döndürüyorum. Böyle bir şekilde geliyor. Döndürüyorum, döndürüyorum. Başka bir şey çekeyim. Geliyor. Sadece iki renk geliyor. Şimdi bunu açalım ve yapalım. Şimdi şurada bir şey diyor ki. Ee, nerede bakayım? Ha. Sula, uzat, kes. Şurada sula, uzat, kes yazıyor zaten. Sulayıp uzatıp kesiyoruz yani. Açtım şu an. Böyle size de şöyle net gözüktüreyim. Şu var. Uf, yani bir şey kokuyor. Şimdi bunları çıkartalım. Şöyle bir şey. Au.
Hmm, olabilir, dökülebilir.
Ee, döküldü. Biraz. Nereden patlamış ona bakalım.
Bunu bunun içine mi dök alacağız acaba?
Yok. Onu açıp
Nasıl yapılacak diye yazıyor mu?
ee, annem baksın nasıl yapıldığını.
Toprak tohumu üzerine dök ve karıştırma. Tamam. Ma- makası getir. Bunu kesip bunun içine dökeceksin. Üstüne de tohumları ama makası getirmen lazım.
Ben şimdi makas getirip geliyorum hızlıca.
Şöyle söylüyor. Bunu içine ilk önce bunu döküyorsun. Sonra üstüne tohumları bırakıyorsun. Karıştırmıyorsun. Sonra da su koyacağız.
Tamam, ben makas getirdim. Şimdi şuradan kesiyorum. Kes. Ay.
Sen bir dakika.
Bir dakika. Şuradan. Dur. Şöyle yapacağım.
Tamam, bu kadarı yeter bence zaten.
Şimdi döküyoruz. Şöyle sizin yanınızda yapayım. Dökmemeye çalışıyorum.
Ufak ufak böyle salla ufak ufak poşeti.
Şunu yaydım.
Hı hı. Daha var mı içinde? Ben zaten yere döktüm o olanı da. Şimdi bunu keseceksin.
Şimdi onu kesip tam.
Tohumları ama bunu tam böyle koydun ya. Heh, tamam. Toprağa koyduk. Şimdi tohumu kesip üstüne koyacaksın sadece.
Şimdi şöyle tohumlarla tohumu olur. Tohumu şöyle içeri bıraktım. Alta doğru. Bunu kesiyorum şuradan. Tamam.
Hı.
Bunları döküyoruz.
Şimdi bunu
Hayır hayır, çok karıştırmayacaksın.
ne?
Üstünde kalacak tohumlar.
Ben de zaten öyle yaparım.
Hı.
Arkadaşlar böyle oldu.
Tamam, şimdi su getir.
Oldu.
İki yemek kaşığı getir. Bir tane yemek kaşığı getirir misin?
Anne oldu mu? Oldu. İki yemek kaşığı.
İki yemek kaşığı su koyacağız.
İki yemek kaşığı. İki tane mi?
Bir tane bir tane kaşık getirsen. Hı.
Bunu alıp
İki yemek kaşığı su koyacaksın içerisine.
bir tam görünmesi için ve iki.
Evet, bu kadar.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Şöyle size bir iki önce şunu göstereyim. Böyle kaygan bir şey oldu.
Kendi önünde tut. Kendi önünde tut sen şeyi. Ha. Kendi önüne çek anneciğim.
Ha.
Ha. Hı.
Böyle. Yani biraz şimdi ha. Ee, ben size bunun bu kadar büyüdüğünde kesme aşaması yaparken size gene çekeceğim. Şu an bu böyle kalacak. Ee, zaten sonrakinde çekeceğim için e, bekleyin lütfen. Birkaç gün alır. Bir hafta falan alır. Ee, e, böyle. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.